Selamlar arkadaşlar.
Team match, let's go.
Umarım keyfiniz yerindedir agam diye başlamayacağım tabii ki de. Ee, uzun zamandır YouTube'a video çekmiyordum. Ee, sonra koşmuyor, koşuyor sandım ben. Her neyse. Ee, uzun zamandır YouTube'a video çekmiyordum. Çekmeye karar verdim. Artık YouTube'a daha çok
The blue team has scored for the first time!
güzel önem vermeyi düşündüm. Karar verdim daha doğrusu.
Cover me!
Ee, sizlerde ne var ne yok. Hani videolar sıkıcı geçmesin. Öldük diye ses atmaya çalışıyorum. Ve kiminle V S atmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin ki ben de bileyim.
Reloading!
Bir dakika.
Kill!
Güzel. Ben burayı TikTok'a atarım ya.
Cover me! Reloading!
Gidelim bakalım. Gel bakayım. İyiyim. Lan ne oluyor? Öldük. Neyse biraz değişik bir şey oldu. Orayı görmediniz sayıyorsunuz. Bir de şu M S sorununu çözebilirsem güzel hasar veriyor.
Cover me!
doksan iki, seksen. E S gitti de ölmedim. Benim şu e, M S'i çözmem gerekiyor. Mesela yirmi M S atsam, hani ben Rusya'da oturuyorum. yirmi M S alsam daha iyi olacak her türlü. E, bu arada Yargı'yı da tanıyorsunuzdur.
Reloading!
Eski oyunculardan.
Cover me!
Tanıyan tanır onu da.
Reloading!
Bir dakika.
No mercy!
Burayı ben aslında güzel kullanıyorum. Yani rakip benim şeyimi çözmezse orayı güzel kullanıyorum.
Cover me! Reloading!
İyi iyi. üç üç.
Cover me!
H S gitti. Canım yok.
Reloading! Expired!
Güzel. İyi iyi. dörde üç.
Cover me!
Buradan vurabilir miyim acaba ya? Gözüktü de. Neyse. Lan. Aim'im kaydı. Sağlık olsun.
Gel şurada.
Reloading!
Yok, vuramadık. Oha. Oha, duvar yedim. Çok iyi. Yediğim duvarı görmüşsünüzdür. Ben M S'ten dolayı bir de oyunun bir iki tane şeyleri var. Bug mı deniyor? Ondan dolayı diye düşünüyorum.
Cover me!
Yok, bu sefer kurtaramadık kendimizi. Neyse, dört aldı. Öne geçti. Bakalım kim alacak. Yine mi duvar yedim? Zıplayan reis misin be? Dur şuradan. Olmadı. Gel.
Reloading! Enemy down!
Sonunda be.
Cover me!
beş altı. Bakalım bakalım kim alacak.
Reloading!
Güzel hasar verdi. Buraya mı geçti bu?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Yok. Ben hasar veremedim sonrasında ya. beş ya da önüne gidiyor da. Alırım ya. Toparlarız. Güzel. yüz M S de baya baya iyi.
Cover me! Reloading!
Sunucular Türkiye olduğundan mı acaba?
Cover me!
Odalar Türk, hani Türkler kuruyor.
Target down!
Ne yapıyorsun Yargı? Türkler kuruyor. Belki de o yüzden çıkıyordur. Yani çıkıyor dediğim e, yetmiş seksen yanlış hata yaptım.
Reloading!
Bir tane daha hata. Neyse. Belki de e, ben kursam onların M S güzel çıkacak.
Dead!
Ama bende de oda yok. Yani olsa da direkt kullanıyorum.
Cover me!
Günlük almak için de görev falan yapmam gerekiyor. Onda da zamanım yok.
Bir de benim şu e, silah değiştirme huyumu koymam gerekiyor. Bırakmam lazım. H S. Gel şuradan. Çık.
Clear!
Güzel. dokuz dokuz. Fark kapattık. Bakalım bakalım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben crosshair'ımı... Bir dakika. Oha. Ben duvar mı yiyorum? Kaçalım bakalım. Buradan gelecek. Soldan gelmiş ya. Sağlık olsun. Ne diyordum? Ee, ben crosshair'ımı değiştirdim rengini. Bir ne kaçtın kardeş be?
Reloading!
İkinci hesap. Yok mu üçüncü hesabımız? Yok. Çıkmıyor. Ay.
Target down! Cover me!
Ben bunu sağda sanıyorum. Soldan çıktı. İyi. Ee, eskiden bildiğiniz üzere rengi e, kırmızıydı. İşte pembeyi çok övüyordular. Ben de denemek istedim. Güzel, ben çok farkını öldüm sandım. Yaşadık. Öne geçtim. on bir on. Güzel güzel. Ee, pek farkını bilemiyorum daha doğrusu.
Reloading! Kill!
Güzel. Yani ne renk olduğu benim için çok fark etmiyor açıkçası ama güzelmiş yani. Burayı görmediniz. Geçin burayı. Sarın.
Cover me!
Olur öyle. Güzel hasar veriyor. Ben nasıl alamadım onu? yüz on vurmuşum. Ee, bu arada ciddi V S değil. Hani haberiniz olsun. Yargıda zaten arkadaşım. Öylesine atılmış V S'm. Ya da dediğim gibi kiminle V S atmamı istiyorsanız etiketlersiniz ya da yorumlarda yazarsınız.
Expired! The blue team leads with thirty seconds left.
Güzel. Bu arada YouTube'da etiketlenmiyor. Orayı e, yanlış söylemişim. Neyse arkadaşlar, yani ben de Türk değilim. Olduğu kadar konuşuyoruz. Yanlışım oluyorsa da kusura bakmayın. Kusuruma bakmayın yani. Ee, burayı da görmediniz. Geldiğinden haberim olmadı. Neyse beraber bitirelim. Eline kolunu sağlık yargı, yargıcım.
Blue team victory.
Çok güzel maçtı. Ve böylelikle videonun sonuna geldik agam demeyeceğim tabii ki de. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.